Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi kıymetli bir konuğumuz var Nur Sultan'da. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan bugünlerde Astana Finans Günleri'ne ev sahipliği yapıyor. Kazakistan'da yabancı yatırımlar açısından yatırımcılara çağrılarda bulunuyor. Son dönemde yeni ekonomik reformlar, yatırım ve finansal fırsatlar ülkede sunuluyor. Konuğumuz Kazakistan Türk-Kazak İş İnsanları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cem Ciritci. Hemen dönelim Nur Sultan'a. Caner Salıbay'ın yanında kıymetli konuğumuz, sözü onlara bırakalım.
Teşekkürler. Evet, Kazakistan başkenti Nur-Sultan finans alanında önemli sayılan Uluslararası Astana Finans Günlerine ev sahipliği yapıyor. Bu yılki konferans sürdürülebilirlik, sosyal sorumluluk ve büyüme konusuna adandı. Etkinlikler kapsamında Kazakistan ve Türkiye iş insanları tarafından da ortak panel düzenlendi. Detayları almak için mikrofonu canlı yayın konuğumuza uzatıyoruz. Canlı yayın konuğumuz Kazak ve Türk İş İnsanları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Cem Ciritci. Cem Bey, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün yapılmakta olan ortak panel hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii biz Türk-Kazak iş insanları olarak bu paneli hemen Mayıs ayındaki Cumhurbaşkanlarının, iki ülke Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu stratejik ortaklık anlaşmasının akabinde düzenlemeye karar verdik. Çünkü yapılan anlaşmalar oldukça önemliydi iki ülke arasında. Buradaki paneli düzenlememizdeki amaç hem Astana Finans Center'ın oluşumunu tanıtmak, burada birebir iş insanlarıyla ve yerel otoritelerle bilgi alışverişinde bulunmak, bilgilendirmek tek ağızdan ve onlara gerekli desteği vermek adına biz bu paneli düzenledik. Bu panelde çeşitli dallardan konuşmacılar olacak. Bütün Türk iş insanlarını buraya davet ettik. Katılım oldukça yüksek. Umarım başarılı bir panel olur iki ülke içinde.
Bildiğimiz üzere TÜKİB çalışmalarını aktif bir şekilde yürütüyor. Yapılmakta olan projeleriniz, faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii, biraz önce de bahsettiğim gibi bu Türkiye-Kazakistan arasındaki ticaret hacmi şu an 4,1 milyar dolar civarında. Ama Cumhurbaşkanlarının yapmış olduğu anlaşmalar sonrasında bunun 10 milyar dolara çıkması hedefleniyor. Bu bağlamda biz de üstlerimize düşen görevleri yapmaya çalışıyoruz. Gerek paneller olsun, gerek konferanslar olsun, gerekse iş adamlarıyla tek tek ziyaret edip görüşmeler olsun. Bunları düzenliyoruz ve iş insanlarının biraz daha bu konuya aktif olarak katılmasını sağlıyoruz.
Canlı yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. İşlerinize kolaylıklar dileriz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Kazakistan başkenti Nur-Sultan'da Uluslararası Astana Finans Günleri düzenleniyor. Kazakistan ve Türkiye iş insanları tarafından ortak panel düzenlendi. Kazak ve Türk İş İnsanları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Cem Ciritci panel hakkında bilgi verdi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Sayın Ciritçi'ye yayınımıza katıldı. Teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler.